Selam kendinden kendine yolculukta olan güzel dostlar. Enerjinizi anında yükseltecek yedi tane muhteşem öneride bulunacağım sizlere bugün. bir. Su ile temasa geçin. Su dünyada, kainatta yaratılmış olan en nötrleyici, arındırıcı enerji kaynağıdır sevgili canlar. Duş alabilirsiniz, abdest alabilirsiniz. Su ile, imajinasyonla sanki böyle ıssız güzel bir ormanda bir şelalenin altına girdiğinizi, o şelalenin altında yıkandığınızı, arındığınızı, suyun mucizevi enerjisiyle birlikte tüm negatiflerinizden arındığınızı imajine edebilirsiniz. İmkan var ise havuza ya da denize girebilirsiniz. Su ile temas halinde olduğunuzda kıymetli dostlar, su sizin tüm negatif enerjilerinizi anda topraklar, arındırır ve sizi muazzam derecede rahatlatır. Bizim kültürümüzde zaten olan bir şey. Ne yapıyoruz? Bizim kültürümüz bize diyor ki günde beş vakit abdest al. İşte gusül abdesti al. Yani o gusül abdesti dediğiniz şey sizin enerjetik alanda ne yapmanızı sağlıyor? Enerjinizi nötrlemenizi, toparlamanızı, enerjinizin hafiflemesini, gevşemenizi sağlıyor. Bedensel olarak bakın, duş aldığınızda, banyo yaptığınızda, abdest aldığınızda falan mucizevi bir rahatlama sağlarsınız. İşte su ile temasın bizim kültürümüzden de, dünyada var olan tüm kültürlerde de muhteşem arındırıcı bir etkisi vardır. Bir numaramız o yüzden bu. İki numara, düzenli olarak olumlama yapın. Akses'te bizim muhteşem bir mantramız var biliyorsunuz. Her gün onu ödev veriyorum ben bütün öğrencilerime, danışanlarıma, katılımcılarıma. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Muhteşem bir mantradır bu. Man, zihin, tra, serbest bırakmak. Mantra, zihin serbest bırakmak üzere ortaya konmuş olan mucizevi araçlar demek zaten sevgili canlar. Bu yüzden de ben Tanrı'nın biriciğiyim. Ben Yaradan'la birim. Onun sevgisinden var edildim. Ben bolluk bereket içindeyim. Yaradan'la birlik alanındayım. Ben mucizevi bir ilişkiye sahibim. Ben fit bir bedene sahibim. Ne istiyorsanız. Olumlama çalışmaları içerisinde yaparken sanki şu an zaten hali hazırda o olumlama yaptığınız çalışmaya sahipmişsiniz gibi enerji açarsanız. Ya da geniş zaman kipiyle ben hayatı, hayatın tüm bana kolaylık, neşe, ihtişamla gelir şeklinde bir geniş perspektiften geniş zaman kipiyle kullanın ya da şu an zaten hali hazırda şimdiki zaman içerisinde anda buna sahipmişsiniz gibi mucizevi olumlamalar yapın kendinize. İki numara bu.
Üç numara dua ve meditasyon çalışması. Namaz, şükür, zikir, yoga, Access, Theta, Jean Adrienne, hangi tür meditasyon, hangi tür zihni boşaltıcı bir araç, sizi hafifletecek meditasyon ya da dua, hangisi size iyi geliyorsa bunu yapın sevgili canlar. Bu meditasyon ve dua enerjisine geçerken öncesinde o huşu frekansına kendinizi çıkartın. Tam olarak önereceğim asıl kısım burası. Tam teslimiyet enerjisine geçin. Yaradan'la birlik alanına geçin. Huşu frekansına geçin. O huşu frekansında mum yakabilirsiniz, tütsü yakabilirsiniz. Efendim sizin hoşunuza giden herhangi bir koku, sizi mutlu edecek herhangi böyle bir su sesi ya da işte arkadan güzel meditasyon müziği falan yapabilirsiniz sevgili canlar. Meditasyon ve dua da o yüzden üç numaramız sizi inanılmaz derece enerjinizi anda yükseltip acayip derecede rahatlatacaktır. Kültürümüzde yine var olan mesela zikir, esma zikirleri ben çok çeker ve düzenli olarak yaparım. Özellikle sabah ve akşam saatlerinde. Sizlere de tavsiye ederim. Düzenli olarak o huşu frekansına geçip zikir çektiğinizde ciddi anlamda beyin frekansınız anda hemen teta'ya çıkar ve inanılmaz derecede bir rahatlama, dinginleşme, hafifleme hissedersiniz ve frekansınızın yükseldiğini anda hemen hissedeceksiniz sevgili canlar. dört. Sevdiğiniz bir aktivite yapın. Yürüyüş olabilir, spor olabilir, dans olabilir, yemek yapmak olabilir. Her neyse sizi mutlu eden, sizin onu yaparken sevgi, huzur, şükran, mutluluk duyacağınız her neyse o sevdiğiniz aktiviteyi gerçekleştirin sevgili canlar. Bu fitness olabilir, dediğim gibi yürüyüş olabilir, koşu olabilir, yoga olabilir, dans olabilir, sporsal, yani bedensel bir faaliyet olursa çok daha mutlu olurum. Niye? Çünkü bedeniniz aktive olduğu zaman, bedeniniz kendini mutlu hissettiğinde bu ruhunuza, enerjinize, her şeyinize yansıyacaktır. O yüzden bedenimizi de mutlu edecek sevdiğimiz bir aktivite yapabiliriz. O an bedensel olarak bir aktivite yapamıyorsak kitap okumak gibi işte daha böyle sevdiğimiz, daha huzurlu hissettirecek bizi bir aktivite de tabii ki yapabiliriz sevgili canlar. beş numara, koşulsuz sevgi enerjisiyle doğrudan bağlantıya geçin. Dünyadaki en güçlü koşulsuz sevgi enerjisi benim nazarımda her zaman anne sevgisi enerjisidir. Ama burada kastettiğim çocuk, kedi, köpek, ağaç gibi Yaradanımızın o koşulsuz sevgi enerjisini bahşettiği varlıklarla doğrudan temasa geçin sevgili canlar. Gidin bir ağaca sarılın, onunla temasa geçip konuşun. Gidin bir çiçekle konuşun, gidin bir kediyle oynayın, gidin bir köpekle oynayın, onunla sevin, öpüşün, koklaşın. Evladınız varsa evladınız, yoksa yeğeninizle, kardeşinizle vesaire herhangi bir çocuk enerjisiyle direkt doğrudan muhatap olun. Çocuk enerjisiyle o koşulsuz sevgiyi karşılıklı alıp verin birbirinize. Bu da o çocuk enerjisi, kedi köpek enerjisi, ağaç çiçek enerjisi, yani Yaradanımızın koşulsuz sevgi bahşettiği bu enerjiler de sizi hemen frekansınızı yükseltip alanınızı mucizevi bir frekansa taşıyacaktır sevgili dostlar. altı numara, Kişisel bakım. Tıraş olun, makyaj yapın, saç bakımınızı. Ben saç bakımıma hep özen gösteriyorum sevgili canlar. <laughs> Şaka bir yana gerçekten öyle. <laughs> Haftada yani en az haftada bir kere, bazen beş altı günde bir de olduğu oluyor. Özel ve önemli işlerim var ise, eğitimlerim falan var ise, çekimlerim var ise falan. beş günde bir, altı günde bir falan ben karşıda hemen ofisimin karşısında berber var. Yıllardır gittiğim. Ona gidiyorum. Saçıma, sakalıma falan özen göstermeye gayret gösteriyorum. Çünkü epilasyon yaptıracaksınız, epilasyon, krem süreceksiniz, krem, koku sıkacaksınız, koku, saç bakımı, makyaj, tıraş, herhangi bir şey. Yani sizi mutlu eden kişisel bakımınıza özen gösterme ile ilgili herhangi bir şey yapmanızı altı numarada önereceğim. Bu sizi mutlu hissettirecek, hormonlarınızı salgılatacaktır ve gerçekten o anda hemen mutluluk seviyenizi yükseltecektir. Bakın dikkat ederseniz alışveriş kısmını hiç koymadım. Evet, e, morali motivasyonu düşük olan canlarımızdan hemen gidip alışveriş yapıp kendi morali motivasyonunu yerine getiren canlar da var. Biliyorum, çok var bu da. Lakin burada bir kapitalizm enerjisi giriyor işin içine. Yani bir şey satın alma ve bir şey satın alma sonucunda o mutluluğu hissetme geçici bir mutluluk yaratır sevgili canlar ve üstü yoktur hiçbir zaman. Dolayısıyla mutsuz hissettiğiniz an, enerjiniz düştüğü an, enerjinizi yükseltecek bir şey olarak gidin bir şey, sevdiğiniz bir şey satın alın demiyorum dikkat ederseniz. O enerjiyi açmayı seçmiyorum. Çünkü dediğim gibi ucu bucağı olmayan, sonu olmayan ve alıştığınızda gerçekten sizi bir süre sonra negatif de belki etkileyebilecek. Çünkü onun ondan vesileden, ondan sebepten dolayı bir borç enerjisine girebileceksiniz. Bir şey olacak falan. Maddi anlamda gelir gider dengenizin bozulması belki daha mutsuz edecek sizi. O yüzden hemen alışverişe koşun ve alışveriş edin enerjisini açmayı seçmiyorum. Onun yerine kişisel bakımınıza önem ve özen göstererek kendinizi iyi hissedecek böyle bir aktivite yapabilirsiniz. altı numaramız da bu. yedi numara çok önemsediğim harika bir enerji. Daimi olarak şükür enerjisi sevgili canlar. Aynada kendinize bakın. Gözlerinizin içine bakın. Kendi varlığınızı hissedin. Kendi varlığınız için en başta tüm kainata, Yaradan'a, varlığımızı var eden, var, var olan her şeyin yaratıcısı Rabbimize şükredin. Kendiniz için şükredin bir numara. Daha sonrasında gözlerinizin içine bakıp kendi güzelliklerinizi görün. Saçınız için, bedeniniz için, sahip olduğunuz aile için, mal varlığınız için, ne bir arabanız, eviniz için, herhangi bir şeyiniz için ne hissediyorsanız daim olarak şükür enerjisinde olun. Kendinize ve çevrenize şükredin. Daha sonra çevrenizde yakın sevdikleriniz için şükredin. Sahip olduklarınız için şükredin. İstediğiniz, talep ettiğiniz ama Rabbimin vermediği şeyler için şükredin.
Bir de istediğiniz, talep ettiğiniz şeyler hali hazırda henüz olmamış ama olan, onlar olmuş gibi şükredin. Yani şükür enerjisinde bir, sahip olduklarınız için, başta kendiniz için. İki, istediğiniz, talep ettiğiniz ama olmayanlar için. Üç numarada da talep ettiğiniz, henüz hali hazırda olmamış olanlara da sanki olmuş gibi imajine ederek Rabbimize şükredin. Yani şükür enerjisi de mucizevi bir güç ve e, kudret açar. Muhteşem bir rahatlama sağlar sevgili canlar. Çünkü e, şükür her daim Rabbimiz tarafından verilme potansiyelinin dozajını da arttırır. Verilmemeyi de alıp kabul etme enerjisiyle ama. Olmasına da olmamasına da gönüllü olarak her şeye düzenli olarak şükretseydik. Hele ki verdiğine bir şükür, vermediğine bin şükür etme enerjisine girseydik bu neye benzerdi? Bunun için hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabiliriz? Kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla bu yedi tane formülü uygulayarak hayatınızda düzenli olarak anda enerjinizi yükseltmeniz için neler mümkün? Sevgiyle kalın, hoşça kalın. YouTube kanalımı takip ederseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. erkan kantarcı nokta com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Merak Akademi Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. Kolaylıkla, neşeyle, hoşça kalın, sevgiyle kalın.